Sevgili dostlar, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bugün 12 Temmuz Pazar. Güzel bir pazar günü olsun. Pazar günlerinden biraz söz etmek istiyorum size. Şu destelerimi de göstereyim de size. Biraz sonra çekimlerimizi yapacağız. Hem tarot destem var, hem de perilerden sihirli mesajlar Doreen Virtue'nun kartlarından seçeceğim. Artık siz alıştınız. Şimdi bazen bana hani diyorlar böyle sen neyin kafasını yaşıyorsun falan. Hakikaten ben pek bu dünyada yaşamıyorum dostlar. Bu dünyaya aitim. Frekanslarımdan birisi de bu dünyada. Ama 4. ve 5. boyutları görebilen <coughs> ve meditatif yeteneğe sahip bir insanım. Ha bu bana çok mu özel, çok mu özel kılıyor beni, çok mu yükselmiş falan, yükselmiş üstadlar falan haşa mı yapıyor? Hayır, değil. İsteyen herkes telepatik gücünü, telekinezi gücünü ya da meditatif gücünü, meditasyonla yaşamına hükmedebilme gücünü yaratabilir. Bunu sadece istemeniz yeterli sevgili dostlar. Yani benim her gün benim bu köpek gibi havlayan insanlar, hakikaten yani köpekler de bizim hayvan dostlarımız, yanlış anlaşılmasın. Hani kudurmuş köpek gibi diyeyim. Daha doğru bir deyim olur. Böyle bana her gün saldırmalarından bıktım. Hakikaten engelliyorum, engelliyorum, bitmiyorlar. Çünkü onlar bu dünyayı, materyalist dünyayı kendi gözleriyle görmek istiyorlar. Yeterince kirlettikleri kavgalarla, savaşlarla, kötü sözlerle, böyle düşük frekanslarla kirlettikleri dünyayı böyle sağlamlaştırmak istiyorlar. Hep onlar gibi düşünelim, onlar gibi parasal olalım. Ondan sonra tabii ki maddi imkanlarımızı genişleteceğiz. Buna ihtiyacımız var. Ben de ücret karşılığı danışmanlık veriyorum. Bana diyor ki sen diyor neden ücret alıyorsun? Ben ne yapayım? Benim geçimim bu. Kiramı ödemem gerekiyor. Faturalarımı ödemem gerekiyor. Varsa bir yerden bir yere seyahat etmem gerekiyor. Tek başıma yaşayan bir insanım, çocuklarım var, sorumluluklarını alıyorum. Yani ben bunu amme hizmetimi vereceğim. Burada kamu hizmetimi veriyorum. Tabii ki ücret karşılığında bakacağım. Tabii ki ücret alacağım sevgili dostlar. Danışmanlıklarımdan. Ayrıca ders veren birisiyim. Gerek astroloji konusunda, gerek farkındalık, spiritüel danışmanlık, gerek EFT dersleri veren birisiyim. Hani ben bu kadar bilgimi, yılların birikimimi, 30-35 senemin, 14 yaşından beri bu işlerle uğraşıyorum. Telepatik yetenekler, Altıncı his ve ön sezilerimle ekmeğimi kazanan bir insanım. Yani bunu tebrik etmeleri gerekirken beni yerden yere vuruyorlar. İşte insanların ikiyüzlülüğü. O kendi aynalama sistemi dediğimizde o kendi iç yüzündeki <clears throat> çirkinliği ortaya çıkartıyor. Şimdi pazar günü <laughs> pazar pazar bunları söyledim, kusura bakmayın da bunları söylememiz gerekiyordu. Maalesef böyle yolda giderken ayağımıza çakıl taşı da takılıyor, diken de takılıyor. Onlar da çakıl taşlarından birisi, dikenlerden birisi. Onların üzerine basıp geçiyoruz ama canımızı da acıtıyorlar. Ben şimdi o canımız acıya acıya o yollardan geçtim. Gül bahçesine gidiyorum. Sizi bugün pazar günü bir gül bahçesinde gezdireyim. Bir çay ikram edeyim, bir kahve ikram edeyim. Hep beraber hislerimizi güçlendirelim, motivasyonumuzu oluşturalım ve geleceğe dair titreşimlerimizi yükselttiğimizde hayatta daha kolay hale gelecek. Ben yaşamı kolaylaştırmak üzere varım. Ben yaşamı zorlaştırmak üzere değilim sevgili dostlar. Reiki uzmanı, şifacı. Bu arada hepinize bir şifa göndereyim dostlar. Şifalanın. Başınız ağrıyorsa ekranın karşısında zamansız gönderiyorum bu şifayı. Ve kim şifalanmak istiyorsa ona gitsin. Ellerimdeki bütün şifayı şifalanmak isteyen herkese gönderiyorum. Yaşamımızda sadece iyilik, güzellik ve sevgi olsun. Ve Tanrısallık bizi duysun, yüksek sistem bizi duysun, yüksek frekanslar meleklerimiz bizi duysun sevgili dostlar. Yükselmiş üstadlar bizi duysun. Pazar gününün esması İslamist literatüre göre veriyorum. Tabii ben Türkçe konuşuyorum. İslam ve Türk kültürünün bir üyesiyim ama melek koçluğu dinler üstüdür. Onu da söylemek istiyorum. Her dine de hitap edebilir. Bir Budist de dinleyebilir. Bir şaman da dinleyebilir. Onu söyleyebilirim. Hangi dinden olmanız önemli değil. Önemli olan yüksek vibrasyonu ve titreşimi hissedebilmek. Pazar gününün esması Ya Mugni 1100 kere söylemenizi tavsiye ederim. Parayı koyacak yer bulamazsınız. Pazar gününü güneş yönetiyor ve pazar günü Aslan Burcu'na çok uğurlu geliyor. Benim de yükselen burcum Aslan. Gösteriler için iyi bir gün. Böyle nişan merasimleri, düğün merasimleri için güzel bir gün. Toplanabilirsiniz, bir arada olabilirsiniz. Koronayı moronayı boş verin. Maskenizi takın gidin. Çok korkuyorsanız mesafeyi de, sosyal mesafeyi de koruyun. Maskenizi takın. Birbirinizi sevin, sevilin sevgili dostlar. Tarot kartlarıma başlıyorum.
Birinci desteği koyuyorum. İkincisini ve üçüncüsünü. Ve melek kartlarımdan da seçtiklerimi. Evet. Onlardan da seçtiklerimi. Birinci desteden başlıyorum okumaya. Burç burç çok zor oluyor sevgili dostlar. Hani kimisi burçlara göre bakıyor falan ama çok zor. Yani 12 burcun hangisini yapacaksın, insanlar sıkılıyor. Böyle 3 deste veya 2 deste çekiyorum ya da 2 fincan kahve fincanı. Kahvemi henüz içmedim, içeceğim. <laughs> Sizler de kahvelerinizi koyun. İsteyenler Astro Canan'ın WhatsApp hattına atabilirler. Fincanınızı çekiyorsun. Şık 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 şık. Tabanda çekiyorsun. Ben size yorumluyorum. Birkaç tane tarot kartı açıyorum. Tarot artı kahve 60 TL. Durmayın, arayın ya. WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Astro Canan her an 7/24 hizmetinizde. Birinci desteği çekenler okuyorum. Yani bu kadar çıkar. Bir toplantıya katılacaksınız. Zevkli, eğlenceli bir toplantı. Sevdiğinizle güzel bir vakit geçirmeniz söz konusu. Eğer ikili ilişkilerinizde bir partneriniz varsa, neredeyse o partner. <laughs> Ben görüyorum herkes yalnız. Partnerinize güzel bir gün geçireceksiniz. Onu söyleyebilirim. Yani o partner dönemi, o sevgi, aşk dönemi bizim çocukluğumuzda falan vardı. Bizim büyüklerimizi görürdük. Yani o 80'lerden sonra askeri ihtilaller, ülkedeki faşist yönetimler, baskılar, zulümler, insanlardaki sevgiyi koymadı, aşkı koymadı, borsaydı, borsanın çöküşüydü. 90'lar, 2000'ler. Ne yaptı insanları? Hep para, hep materyal, kapitalist sistem aşkı yok etti maalesef. <laughs> Aşk sosyalist yaşanır dostlar. Ben de sosyalist olmaktan da vazgeçtim. Kimse sosyalist değil. Herkes parayı seviyor. Herkes materyalist. Ben de ne yapayım ya, tek başıma sosyalist, kendimi çok yalnız ve güçsüz hissettim. Artık ben de melek koçluğuyla ve yüksek titreşimle ilgileniyorum. Sosyalizm umurumda bile değil. Kapitalizm de umurumda değil. Para kazanamadım, param yok. Sosyalist değilim hiçbir zaman, sosyalist değilim artık değilim. Çünkü hiçbir zaman yönetime gelemeyecek insanlar gücü seviyorlar, parayı seviyorlar. Ben de değişmeye karar verdim. Spiritüelliğin en önemli ilkesi nedir? Kimseyi değiştiremezsin, değişebiliyorsan kendin değiş. Ben de kimseyi değiştiremeyeceğimi anladım. İnsanlar değişmiyor. Parayı seviyor, lüksü seviyor, lüks yaşamayı seviyor, iki yüzlülüğü seviyor, iki yüzlü çatal dilli. Ben neysem oyum, meleklere inanıyorum. Tarot kartlarımı okuyorum, yaşamımı ona göre şekillendiriyorum. Size de tavsiye ediyorum. Birinci destede Bugün bir hayli yorulacaksınız. Yorgun geçen bir günün arkasından aslanı kediye çevireceksiniz. Bir partneriniz var, inatçı ve güvenilmez biraz sözüne, verdiği sözde durmuyor. Onu eleştire eleştire yola getireceksiniz. Değiştiriyorsunuz. Ben ne yapayım? Kartlar öyle diyor. Ve onaylamalar diyor ki şifa alan şifacı. Ve siz veya karşınızdaki insan hastaysa şifalanıyor. Bir baş ağrınız olabilir, psikosomatik bir rahatsızlık olabilir, psikolojik olabilir. Bunlar bugün şifalanıyor. Şifanız var anam, dışarı çıkın. Dışarıda hayat var, dışarı çıkın. Maskelerinizi sakın, dışarı çıkın. Benden söylemesi. İkinci desteği çekenler. Ay size de eğlence çıktı. Bugün tam tamına eğlence. Güzel bir gün. Evlilik kararı alabilirsiniz. Partneriniz varsa, konuştuğunuz birisi varsa evlilik kararı almak için güzel bir gün. Ağustos'un 22'sinden sonra herkes evlenebilir. Çok güzel bir günler var. Ve duygusal bir gün geçireceksiniz. Bir kalp hırsızı var etrafınıza, dikkat edin. Her kimse ona fırsat vermeyin. Kalp hırsızı bakın. Kadın ya da erkek fark etmez. Bir kalp hırsızı yakında sizin mutluluğunuzu baltalayabilir, mutluluğunuza gölge düşürebilir. Kalp hırsızlarına değil, kalbi düzgün olan insanlara yolumuz açılsın. Onlarla rastlaşalım. Ve kendin ol diyor ikinci desteği çekenler. Hayat başkası olmak için çok kısa. Lütfen kendin ol ve artık yolundaki bütün engellerden çekil. Gökyüzüne çıkmanın ve ne diyeyim yükselmiş üstadlara, meleklere ulaşmanın yolu kendin olmaktan, kendin gibi olmaktan geçer. Kendin gibi ol, neysen o. Fakirsen fakir, zenginsen zengin. Ne bileyim ben, bilgisizsen eksikliğini gör, bilgini arttır falan falan. Üçüncü ve son desteği çekenler, hedef tahtası haline gelmişsiniz, bir dedikodu duyabilirsiniz, aldırış etmeyin. İt ürür, kervan yürür. Ve parasal yönden biraz harcamalara dikkat diyor. Kredi ödemekte zorluk çekebilirsiniz. Bu haftanın en güzel günü çarşamba diyor. Çarşamba günü alacağınız bir haberle beraber havalara uçacaksınız. Ve ruhani öğretmen. Bakın ruhani öğretmen, çok güzel bir peri kızı var. Ruhani yolda ilerlemeniz için gereken tek şey zamanın akışına güvenmek. Şunu diyeceksiniz: dünyaya ve dünyanın akışına güveniyorum. Yaşamı seviyorum, hayatı olduğu gibi kabul ediyorum. Kendimi ve dünyayı değiştirmeye çalışıyorum. Yüksek frekansta, yüksek titreşimde olmayı seçiyorum diyeceksiniz. Yüksek frekansa ulaşmanın yolu sakinleşmeden geçer dostlar. Düşük frekanslı yerlerde kavga, dövüş çoktur.
Kavganın, işte bazı alkolün yüksek olarak tüketildiği yerler, insanların böyle birbirlerini istismar ettiği yerler hep düşük frekanslı yerlerdir. Yüksek frekanslı yerler ibadethanelerdir, parklardır, güzel topluluklardır, insanların birbirlerine sarılması, seni seviyorum demesidir. Buna benzer bir örnek şey yapmıştım, izlemiştim. Ben pek televizyon seyretmem ama bir denk gelmişti bana. Güney Amerika'da, pardon, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde beyazlar da yaşar biliyorsunuz. İngiliz kolonisidir. Bir grup insan hayatlarında kimse yok, yalnız yaşıyorlar ve bir dernek kurmuşlar. Mesela kadın anlatıyor, ben diyor tek yaşıyorum diyor. Birine sarılma ihtiyacı duyuyorum, sevgimi boşaltma ihtiyacı duyuyorum. Buraya geliyorum diyor. Adamın biri anlatıyor. Ben diyor köpeklerimle ormanda yaşıyorum diyor. Mühendismiş, çok da iyi eğitimli bir adam. Köpeklerim diyor benim sırtımı ovazlayamıyor diyor. Bacaklarımı ovalayamıyor diyor. Ama buraya geliyorum diyor. İnsanlar oturuyorlar minderlerin üstünde ve sadece dostane şekilde seni seviyorum diye sarılıyorlar. Seni seviyorum diye sırt sırta veriyorlar, baş başa veriyorlar ve öylece hoşça vakit geçirip gidiyorlar. Sadece sosyal ortam bundan ibaret. Kucaklayan ana vardı benim genç kızlığımda falan, Hindistan'da yaşayan. Herkesi kucaklıyordu ve ona kucaklanan herkes şifa buluyordu. Siz de öyle yapın. Yakın dostunuza sarılın. Hiç önemli değil. Böyle kadın erkek hangi yaşta bebek olsun sarılın. Seni seviyorum deyin ve uzaklaşın gidin. Herkesin seni seviyorum'a ihtiyacı var. Ben de sizi çok seviyorum. Sarılıyorum size, hepinize. Çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi bir pazar günü olsun.